Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 12. sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersimizde 2. ünite özetini yapacağız. Yani Peygamberimiz ve sahabe konusunu sizler için işleyeceğiz. Hadi başlayalım dersimize. Sevgili gençler, bugün İslam tarihinin en özel neslini, Peygamberimizin yol arkadaşlarını yani sahabeleri konuşacağız. İkinci ünitemiz Peygamberimiz ve sahabeler. Onlar kimdir, ne yaptılar ve neden bizim için önemliler? Buyurun inceleyelim. Öncelikle sevgili arkadaşlar, sahabe Peygamberimizi Müslüman olarak gören, onun sohbetinde bulunan, Müslüman olarak vefat eden kimselere denir. Bu üç özellik çok önemli. Peygamber zamanında yaşayacak, Müslüman olacak, Peygamberimizi Müslüman olarak görüp o şekilde vefat edecek. Peki neden önemli? Çünkü onlar Peygamberimizle bizim aramızdaki en önemli köprüdür. Allah'ın son ilahi kitabı KURANI KERİM ve Peygamberimizin onun Kur'an'ın açıklamalarını yapan, uygulamalarını gösteren sünnetini bize en güzel onlar aktarmıştır, onlar ulaştırmıştır. En hayırlı nesil denmiştir onlara, asr-ı saadet. Yani Peygamberimiz onlar için insanların en hayırlısı benim asrımda yaşayanlardır demiştir. Bu yüzden o dönemde asr-ı saadet yani mutluluk çağı ismi verilmiştir. Sahabi kelime olarak dost, arkadaş gibi anlamlara geliyor. Terim olarak da az önce söyledik. Peygamber Efendimiz zamanında yaşamış. Müslüman olarak Peygamberimizi çok kısa bir sürede olsa görmüş. Peygamberimizin sohbetinde bulunmuş ve Müslüman olarak vefat etmiş kimselere denmektedir. Asr-ı Saadet tarihsel bir dönemdir. Yani Peygamberimizin yaşadığı ve sahabenin yetiştiği bu döneme mutluluk çağı anlamındaki işte asr-ı saadet kavramı kullanılıyor. Neden önemliydi? Çünkü İslam'ın pratiğini, uygulamasını nasıl hayata geçirilmesi gerektiğini bizzat Hz. Muhammed'den, Peygamberimizden görmüşler, öğrenmişler, onlar da uygulamışlar ve bize aktarmışlar. O yüzden onlar bizim için bir köprüdür. Hadis ve fıkıh ilimlerinin temeli yine sahabeler tarafından aktarılmıştır. Peki hadis, Peygamber Efendimiz bu konuyla ilgili ne söylemiştir? Buna hadis denir. Peygamberimiz insanların en hayırlısı benim asrımda yaşayanlardır. Yani sahabedir. Sonra onları takip edenler yani tabiin, tebe-i tabiin ve sonraki nesiller diye değerini sahabelerin vurgulamıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi tebliğ ve irşad. İslam'ı yaymak için dünyanın dört bir yanına sahabeler gitmişlerdir. Sahabeler sadece dinleyen değil, aynı zamanda anlatan yani tebliğ eden, yol gösteren, irşad eden kimselerdir. Burada Peygamberimiz onları birer diplomat olarak aslında yetiştiriyor. Krallara elçi olarak gönderiyor.
Peki eğitimde ne gibi faydalar olmuştur? Gittikleri yerlerde öğretmenlik yapmışlar. Mesela Medine'de Musab bin Umeyr ilk öğretmen olarak Medine'nin İslamlaşmasına çok büyük katkıda bulunmuştur. İşte Abdullah bin Huzayfe'yi İran'a göndermiştir. Ya da Dihye el-Kelbi'yi Bizans'a göndermiştir. Burada bakın dikkat edin, rastgele göndermiyor. Gideceği ülkenin dilini, kültürünü bilenlerden seçiyor. Bu da Peygamberimizin liyakata ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Bazı kavramlar var. Mesela tebliğ, irşad. Tebliğ, Allah'tan gelen emirleri aynen insanlara duyurmaktır. Sahabeler ne yapmıştır? Peygamberimizin işte duyurduğu İslam'ı öğrenip aynı zamanda bunu başkalarına anlatmışlardır. Yani tebliğ şu anda biz de siz de hepimiz İslam'ı anlatmak zorundayız. İrşad ise insanları doğru yola, hakka, güzele çağırmak, rehberlik etmektir. İşte sahabeler de insanları İslam'a, doğru yola irşad eden Allah'ın Resulü'nün arkadaşlarıdır. Diplomatik görev elçilerdir işte. Peygamberimiz çevre ülke krallarına İslam'a davet mektupları gönderiyor. Bu mektupları taşıyan sahabileri, elçileri özenle seçiyor. Gidecekleri ülkeyi, dili bilenler arasından seçiyor. İşte Dihye el-Kelbi Bizans İmparatoruna, Abdullah bin Huzafe'yi İran Kisrasına, şu anki Sasaniler İran'a yani. Hatip bin Ebu Belta'yı da İskenderiye hükümdarına gönderiyor. Burada işte giden bölgelere sadece mektup değil, öğretmen de gönderiyor. İşte bu görevlere nakip veya naip ismi de verilmiştir. Vahiy katipleri vardır sevgili arkadaşlar. Yani vahiy katipleri inen ayetleri anında yazıya geçirenler. Peygamberimize vahiy geliyor, hemen okuyor. Vahiy katipleri Zeyd bin Sabit gibi, Hazreti Ali gibi, Hazreti Osman gibi hemen yazıyorlar. Buradaki öğrenme metodu çok önemli. Onlar ayetleri ezberleyip geçmiyorlar. 10 ayet öğrenir, manasını anlar, hayatlarını uygular, sonra diğer 10 ayete geçiyorlardı. Niye? Çünkü bilgi eyleme dönüşmeden ders bitmiyordu. Bizler de şu anda hayatımızın rehberi olan Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde onar ayet şeklinde okusak, anlasak, hayatımıza geçirsek işte İslam'ı yaşamış olacağız. Suffe ise Mescid-i Nebevi'nin yanındaki okulda Peygamber Efendimiz ve oradaki öğretmenler Kur'an ilimlerini yatılı öğrencilere öğretmiştir. Mescidin yanındaki bu yer İslam'ın aslında ilk üniversitesi. Ev olmayan sahabeler burada yatılı olarak kalır, sürekli ilim öğrenirlerdi. Peygamberimiz de onlara ders verirdi. Vahiy katipleri Kur'an ayetleri indiğinde Peygamberimiz bunları hemen yazdırmıştır. Zeyd bin Sabit gibi. Öğrenme yöntemi, yani sahabiler ayetleri sadece ezberlemiyorlar. Peygamberimizden 10 ayet öğreniyorlar. Bunların manasını kavruyorlar, hayatlarına uyguluyorlar. Sonra diğer 10 ayete geçiyorlardı. Böylece bilgi eyleme dönüşmüş oluyordu.
Eğitim merkezi Suffe dedik. Mescid-i Nebevi'nin yanında kalan, ev olmayan yoksul sahabilerin işte Ashab-ı Suffe'de kaldığı yerlerdir. Burası İslam'ın ilk yatılı üniversitesi gibidir ki burada sürekli Kur'an ve ilim öğrenilmiştir. Peki peygamberimize ve sünnete bağlılık nasıl olacak? Şimdi Allah'ın son ilahi kitabı nedir? KURANI Kerim'dir. Onun açıklaması, yorumlanması, hayata geçirilmesi de peygamberimizin sünnetidir. O halde Kur'an birinci kaynağımız, hadisler, sünnetse ikinci kaynaktır. Sünneti Kur'an'dan sonra dinin ikinci kaynağı kabul ederiz. İttiba kavramı uymak demektir. Peygamberimiz nasıl yaptıysa biz de öyle yaparız. İşte bu hem ibadet alanında hem sosyal hayat alanında onun yaptığı gibi davranmak, onu örnek almaktır. Teslimiyet ise Hazreti Peygamber bir hüküm verdiğinde sorgusuz sualsiz itaat etmektir. Çünkü KURANI Kerim'de Allah'a ve Resulüne itaat edin buyrulur. Peygamberimiz de zaten emirlerini Kur'an'a göre vermiştir. Sünnetin çeşitleri vardır. İkinci kaynağımızın Peygamber Efendimiz İslam'ı anlatırken 3 grup sünnetle öğretmiştir. Birincisi kavli sünnet. Yani Peygamberimizin hadisleridir, sözleri yani. Bizzat söyledikleri. İkincisi fiili sünnettir. Peygamberimizin davranışları. Mesela namazı kılması, orucu tutması, haccı yapması gibi. Takriri sünnet ise Peygamberimizin sahabenin yaptığı bir davranış görüp sessiz kalarak aslında onu onaylamasıdır. O halde bizler teslim olacağız. Neye? Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine. İşte bu ittiba, uyma şuurudur. Sahabiler de peygamberimiz nasıl yaptıysa biz de öyle yaparız diyerek dinimize tam teslim olmuşlardır. Mesela Muaz bin Cebel Yemen'e vali giderken Kur'an'da bulamadığı bir meseleyi sünnet ile çözeceğini söyleyerek peygamberimizin sünnetine ne kadar bağlı olduğunu bizlere göstermiştir. İstişare, sevgili arkadaşlar, istişare vahiy gelmeyen konularda mutlaka peygamberimiz arkadaşlarına tanışırdı. Böylece peygamberimiz sahabilerine değer vermiş, fikirlerini sormuştur. Mesela Bedir Savaşı'nda ordunun konumu, Hendek Savaşı'nda hendek kazılması tamamen sahabelerin görüşleriyle olmuştur. Samimiyet, ilişkileri resmiyetten uzak, sevgi ve saygıya dayanması. Çünkü Peygamber Efendimiz arkadaşlarıyla her konuda istişare eder, onlara değer verir, onları sever ve onlara saygı gösterirdi. Sahabeler de Peygamberimize aynı şekilde. Sıddıkiyet vardır mesela. Hazreti Ebubekir'in Miraç olayında ne diyordu? O söylüyorsa kesin doğrudur demesi gibi. Aralarındaki işte güvenin zirvesi Peygamber Efendimiz 40 yaşına peygamber oluyor. Daha öncesinde zaten Muhammedül Emin'di. Güvenilir Muhammed'di.
İstişare demek ki Peygamberimiz vahiy inmeyen konularda mutlaka arkadaşlarıyla konuşur, onların fikirlerini alırdı. Bedir Savaşı'nda su kuyularına yakın kuralım fikri Hubab bin Münzir'den geliyor. Hendek Savaşı'nda Selman-ı Farisi şehrin etrafına hendek kazalım diyor. Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizin Miraç olayını arkadaşın göğe çıktığını söylüyor, inanıyor musun sorusu karşısında o söylüyorsa doğrudur. O halde bizler de Kur'an'da ve sünnette varsa doğrudur diye sıddıkiyetimizi göstereceğiz. Dost doğru tasdik eden lakabı bizim de hayatımıza girecek. Şimdi sevgili arkadaşlar örnek bir sahabi Abdullah bin Mesud'dan bahsedeceğiz. Öncelikle ilk Müslümanlardan olduğunu bileceğiz. Kabe'de açıktan Kur'an okuyan ilk sahabe de Abdullah bin Mesud'dur. İlmi yönü Küfe'de yani Irak'ta tefsir ve fıkıh ekolünün kurucusu. Hizmetleri nedir? Peygamberimiz yanından ayrılmıyor. Onun özel hizmetlerini görüyordu. Normalde zayıf ve çelimsiz bir çobandı ama imanı dev gibiydi. Peygamberimizden sonra Kabe'de müşriklerin yüzüne karşı Kur'an açıktan okuyan ilk yiğit işte Abdullah bin Mesud olmuştur. Peygamberimizin özel hizmetlerinde bulunuyor. Aynı zamanda büyük bir ilim adamı oluyor. Irak'ta hukuk ekolünü kuruyor. Bugün Hanefi mezhebinin kökleri Abdullah bin Mesud'un işte görüşlerine dayanıyor. Peygamber Efendimizin arkadaşlarından Abdullah bin Mesud'u da bu şekilde özetledikten sonra sizler için 5 tane kısa marife uygun sorularımız var. Onları da cevaplandıralım. Birinci soru bu şekilde. Sahabenin İslam tarihindeki köprü vazifesi neden hayati öneme sahiptir? Çünkü diyeceğiz İslam dini yani Kur'an ve sünnet yazılı ve sözlü olarak bize sahabeler üzerinden aktarılmıştır. Onlar olmasaydı veya güvenilir olmasalardı din bize bozulmadan ulaşamazdı. Şu anki teknoloji o zaman yoktu değil mi? Geçmişle gelecek arasındaki en sağlam bağ o halde sahabelerdir. İkinci sorumuz, Hazreti Peygamber'in İslam'a davet elçilerini seçerken kullandığı liyakat ölçüsü nedir? Şimdi günümüzde de bu sık sık tartışılır. İşte bir işe, bir memurluğa, bir yöneticiliğe görev alırken liyakat esas alınmalı diye sınavlar yapılır ama bir de liyakat vardır. Peygamberimiz işi ehline verme prensibini uyguluyor. Elçileri rastgele değil, gidecekleri ülkenin dilini, coğrafyasını, diplomatik kurallarını bilenler arasından seçiyor ki işte mesela Dihye'nin Bizans'ı tanımasından dolayı onu oraya gönderiyor. İşte bu İslam dininin ve peygamberimizin işi ehline verme liyakat prensibinin en güzel göstergesidir.
Üçüncü sorumuz, sahabenin Kur'an-ı Kerim'i öğrenme metodunu bilgi eylem ilişkisi açısından değerlendirilir. Sahabeler, peygamberimizin arkadaşları için bilgi neydi? Sadece zihinde tutulan bir şey değil, ezberlenen bir durum değil. O hayata geçirilen bir eylemdi. Nasıl geçiriyorlardı? Onlar 10 ayet metoduyla bilgiyi sindirip davranışa dönüştürmeden yeni bilgiye geçmiyorlardı. Onu öğreniyorlardı. İşte bu da eğitimin aslında asıl amacı olan davranış değişikliğini sağlamış oluyordu. Bilgiyi muhakkak eyleme, hayata geçirmemiz gerekir. Yoksa zihnimizdeki bilginin bize herhangi bir faydası yok. Dördüncü sorumuz, Hazreti Peygamber'in Bedir ve Hendek savaşlarındaki kararları istişare kültürü açısından ne ifade eder? Ben peygamberim, benim dediğim olacak diyebilirdi. Ama o istişareyi seçiyor. Yani peygamberimiz bir lider veya bir peygamber olmasına rağmen ben bilirim dememiş, uzmanlık gerektiren askeri konularda arkadaşlarının fikrine uymuştur. İşte bu da ortak aklın ve danışmanın aslında İslam'daki önemini göstermektedir. Bedir'de, Hendek'te olduğu gibi. Son sorumuz, Mus'ab bin Umeyr'in Medine'deki faaliyetleri İslam'ın yayılışında eğitimin rolünü nasıl kanıtlar? Şimdi Mus'ab bin Umeyr Medine'ye ilk öğretmen olarak gitmiştir. Peygamberimiz hicretinden önce Medine'yi Müslümanlaştırmıştır. Dolayısıyla İslam dini Medine'de kılıçla ya da zorla değil, ev ev dolaşıp Kur'an öğreterek, gönülleri fethederek Medine'yi İslamlaştırmıştır. Bu da kalıcı değişimin aslında eğitimle mümkün olduğunu, güçle, kaba kuvvetle değil. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sahabenin hayatı sadece tarih değil, nedir? Bizim için birer yol haritasıdır. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak, videolarınızı beğenerek, güzel yorumlar yaparak, ayrıca arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye ederek destek olabilirsiniz diyor. Hepinize şimdiden tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.